Bugün değerli enstitü eğitmeni Doçent Doktor Şevki Işık'la birlikte kuantum düşüncesi nedir'i konuşacağız. Kendisi enstitüde açılır açılmaz popüler hale gelen kuantum yaşam felsefesi eğitmenidir aynı zamanda ve bir üniversitede, Marmara Üniversitesi'nde şu anda öğretim görevli, akademisyenlik halinde de devam ediyor. Yanlışım varsa düzeltin sevgili Şevki Hocam.
Yok, güzel, teşekkür ederim.
Evet.
Bu doğru. Sizin enstitüyle tanıştığımda çok fazla kişinin bu kadar kuantum fiziğinin anlatıldığı temel düzeyde bir konuya kuantuma ilgi duyan bu kadar çok yaşam koçunun olduğunu tahmin edememiştim işin açıkçası. Evet, çok popüler bir konuydu ve insanlar çok ilgi gösteriyorlardı ama zor olduğu için dokunmak istemiyorlardı.
Evet.
Ben yine dokunmak istemeyecekleri, böyle dışarıdan takip edebilecekleri bir şey olduğunu bekliyordum işin açıkçası ama öyle olmadı. Enstitünün gerçekten çok ilgi alanı geniş, meraklı, titiz ve dakik öğrencileri var. Hepsini takdir ettim, yani tebrik ediyorum sınava geçenleri de ayrıca.
Çok teşekkür ederim. Birçok öğrencimiz katıldı. Kendileriyle yaptığım konuşmalarda, canlı yayınlarda, yorumlarda bahsediyoruz.
Hı hı.
Hatta benim çok yakın arkadaşım da dersinize katılmıştı Şevki Bey. Ve katıldıktan sonra şey demişti, o kadar çok aydınlandı ki 5 saniyede 5 kelime öğrenmeye başladık gibi bir yorum yapmıştı ve çok verimli, keyifli bir şekilde geçtiğini söylemişti.
<chuckles> Evet.
Enstitü öğrencileri de çok mutlu açıkçası eğitiminizden.
Yani %5 daha zeki görünme garantisi vermiştik ama bazı arkadaşlar hocam mevcut zekamız da bu işte yetersiz olduğunu anladık, kendimizi kötü hissetmeye başladık filan demişlerdi.
Evet.
Tam buna üzülmesinler, bu kötü hissetme quantum jumping'in olacağını işaret ediyor. Ümit tam da gerçekleşmek üzere.
Evet, muhteşem. İyi ki enstitüdesiniz, iyi ki bu dersinizi açtınız. Sizin sayenizde doğru bilinen yanlışları aslında öğrencilerimiz birebir sizden öğrenmiş oluyorlar.
Rica ederim. Evet, kuantum çok popüler bir konu olduğu için aynı zamanda çok suistimal edilen de bir konu ve üzerinde herkesin nedir bu filan diye böyle biraz dedikoduvari konuşulan, biraz paparazzivari konuşulan ve gizemli, mistik yönleri öne çıkarılan bir konu. O yüzden ben anlıyorum aslında kuantumun neden bu kadar ilgi çekici olduğunu anlıyorum. Bir de hani şu şeyler filan var ya, kuantum bilgisayarlar, kuantum şifreleme, kuantum bilişim filan, süper bilgisayarlar gelecek.
Hı hı. Evet.
O zaman bu ne olacak? Tabii ki kuantum bilgisayar olacak. Madem süper bilgisayarlar kuantum, kuantumla ilgilenirsem süper bir adam olabilirim, süper bir kadın olabilirim.
<chuckles>
Yani süper bir yönetici olabilirim, süper bir yaşam koçu olabilirim belki de. Belki de süperman olurum bu gidişle. Yani her şeyden süper olduğuna göre bunu kuantum sağlıyor çünkü kendisi çok gizemli bir fizik alanı. Fizikte gizem olur mu filan derseniz evet var.
Evet.
Bu akşam size bununla ilgili çok güzel sorular hazırladım. Aslında bir öğrenci gözüyle de hazırladım. Çünkü benim de merak ettiğim bir alan. Belki bazı sorularım konunun dışında da olabilir.
Hı hı.
Affınıza sığınarak hemen böyle baştan belirtmek istiyorum.
Yok, hiç sorun değil, hiç sorun değil. Yani konunun içinde kaldığımızda çok bir şey anlaşılmadığını gördük. Dışından bakalım, belki iyi de gelebilir yani.
Pekala. İzleyicilerimize de bu akşam tekrardan merhaba diyorum. Sorularınız varsa ya da görüşleriniz varsa bu akşam muhakkak yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü Doçent Doktor Şevki IŞIKLI hocamız bu akşam sorularımıza da mümkün olduğunca zamanımız yettiğince yanıt verecektir. Ve şöyle bir bakıyorum. Evet, her zaman beni yalnız bırakmayın. Öğrencilerimiz de burada ve eğitmenimiz Sertaç Dalgalıdere de burada. Doktor Sertaç Dalgalıdere.
Sertaç Bey'e selamlar.
Evet, hoş geldiniz siz de hocam. Evet, bu akşam sizden duyacaklarımız bizi heyecanlandıracağı için o yüzden hemen klasik bir soruyla başlamak istiyorum Şevki Bey.
Hı hı hı.
Kuantum nedir? Kuantum düşüncesi nedir? İlk sorum bu.
Yani evet, buna böyle kuantum şudur. Yani tek kelimeyle söyleyebilirim. Kuantum nicem demektir. Türkçesi nicelikten türetilen, nicelikten en küçük nicelik demek. Kuantum, kuanta ve kuantum. Bunlar biri çoğul, biri tekil. Kuantum aslında çoğul kelimesi, kuanta tekil kelimesi. Nicelik, nicelik. Yani maddenin en küçük ölçülebilir niceliğine kuantum diyoruz. Böyle bakılınca bu nicelik bir enerji olabilir, bir momentum olabilir, yani bir ivme olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bu bir nicelik aslında. Maddenin ölçebileceğimiz en küçük birimine biz kuantum diyoruz. Daha önceden zerre filan derdik parçacık olarak ama işte atom denirdi filan daha önce.
<chuckles>
Şimdi anladık ki atomun içinde de bazı haller oluveriyor, hareketler var, daha küçük parçalardan oluşuyor. Çekirdek diye bir şey var atomun içinde, tıpkı hücrede olduğu gibi, tıpkı bir elmada işte ya da yediğiniz herhangi bir meyvede olduğu gibi içinde bir çekirdek var ve o çekirdeğin etrafında hareketli şeyler var. Çekirdeğin içine girip açtığınızda zaten biliyorsunuz atom bombaları falan ortaya çıkıyor. O yüzden atomu pek kurcalamamak lazım. İçi çok tehlikeli, büyük bir enerji var.
<chuckles>
Einstein bunu anlatmıştı, hatırlarsınız belki. E eşittir mc kare diye, enerji eşittir m kütle çarpı ışık hızının karesi.
Evet.
Uf, bu çok büyük bir şey. Yani bu ne demek? Yani küçücük bir enerji ışık hızının karesinin çarpımı kadar, kütlesinin ışık hızının karesinin çarpımı kadar büyük bir enerji yumağı var. Yani böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyorsunuz. Çünkü enerjinin üzerinde oturuyoruz. Her an patlasa hepimiz yok olup gidebileceğiz demek ki filan diye düşünüyorsunuz. O yüzden şöyle söylenir. Bir bardak çamurda bir gemiyi İstanbul'dan Amerika'ya götürüp getirecek kadar enerji vardır. Bir bardak çamurda. Bakın çamur, petrolden falan bahsetmiyorum.
Tamam. Evet.
Nükleer enerjiden bahsetmiyorum. Neden? Çünkü her şey enerjidir falan diye böyle şey yapıyorlar. Bunu popülize ediyorlar ve Biraz abartarak söylüyorlar ama evet, biz aslında yoğunlaştırılmış, parça parça hale getirilmiş, böyle köfteleri yaparlar küçük küçük parçalar olarak, hani yemeğin içine katarlar. Onun gibi böyle bir araya getirilmiş köfte enerji parçacıklarından oluşuyoruz. Bu bizi tabii böyle tanrısal bir şey falan yapmıyor işin açıkçası. Ya enerjiden olduğumuz için istersek dünyayı değiştirebiliriz. Değiştiremezsiniz yani. Mesela bu Arşimed'e atfedilir. Bana kaldıraçımı dayayacağım bir nokta gösterin, dünyayı yerinden oynatayım demiş mesela. Arşimed biliyorsun, bir de feci bir ölümü var bu adamın.
Evet.
Anlatayım mı? Çok ilginçtir aslında.
Lütfen, lütfen dinlemek isteriz.
Arşimed biliyorsunuz çok <clears throat> böyle kumandan Marcelli Sirakuza'yı kuşattığında deniz kenarında uzaktan aynalarla güneş ışını toplayıp yansıtarak kumandanın gemilerini yakmıştı, uzaktan yakmıştı. Enerji ilk defa bugün insanlar Tesla'dan bahsederken bence önce Arşimed'den bahsetmeleri lazım. O evreka evreka diye hani hamamdan çıkarak buldum diye kralın meşhur hangi tasa altın karıştırıldığını bulan o büyük buluşundan daha önemli bir şey.
Evet.
Onda şu, uzaktan güneş ışından toplayıp bir mercek görevi görerek denizin ortasındaki gemileri yakmıştı. Tabii Marcelli çok büyük bir kumandandı ve şey yaptı. Kuantumda bunlar ne işi var derseniz her şeyin yeri var. Kuantumda bunu bir bağlama kesinlikle oturtacağım. Hiç merak etmeyin. <laughs> Yani bunun bağlamı olacak, o yüzden rahat olun. Askerlerini gönderdi ve dedi ki gidin bana şu adamı getirin. Kimdir bu dedi. Ben uzaktan gemilerimi yakmaya cüret eden ve bunu aynı zamanda başaran kim olabilir filan diye. Askerler girdiler, bir ucra bir yerde onu deney yaparken buldular ve kapıyı kırıp içeri girdiler. Arşimet deneyle o kadar meşguldü ki kumandan Marcelli seni istiyor, çağırıyor diyen askere şimdi gidin deney yapıyorum dedi. Asker çok sinirlendi ve çekti kılıcını, Arşimed'in kafasını ikiye ayırdı. Ya Marcelli seni çağırırken ne demek şimdi gidin filan diye. Bilim insanların böyle trajik hikayeler var. Çünkü aynı trajik hikaye kuantum fiziğinin kurucusu, şimdi bağlayayım en iyisi.
A!
Kuantum fiziğinin hipotezini geliştiren maddenin kuantize olduğunu, böyle paket paket yayınlandı.
Hı hı.
Sürekli bir hortumdan akan bir su gibi değil de işte bir <clears throat> otomatik tüfekten çıkan, silahtan çıkan mermiler gibi tek tek parça parça gittiğini söyleyen bu hipotezi Max Planck geliştirmişti ve Max Planck hayatı boyunca bunu kabul edemedi. Hayatının son 40 yılı, ilk 40 yılında bunu geliştirmeye adadı. Son 40 yılında da buna karşı mücadele ederek harcadı adam. Ve onun hayatında büyük trajediler vardı. Mesela hayatta kalan 7 tane çocuğundan 2 tane bir çocuğu Hitler tarafından yakalanmış ve demişti ki yani şu Nazi bildirgesini imzala yoksa biz senin çocuğunu hakkından geleceğiz, idam edeceğiz.
Hı hı.
Çok düşündü mesela Max Planck, bir Alman Yahudisiydi. Hayır dedi ve çocuğunu öldürdüler yani. Buna rağmen o bilim etiğinden ve doğru bildiği şeylerden asla vazgeçmedi. O hep klasik mekaniğin doğru olduğuna inanıyordu. Ondan da vazgeçmedi. Einstein gibiydi. Einstein gerçi biraz dönek bir adamdı işin açıkçası.
<chuckles>
<laughs> Kolaylıkla Roosevelt'ın çağrısına kulak vermiş ve hayatında iki büyük hata demişti.
Evet.
Bence üç büyük hata yapmıştı. İki büyük hatadan birisi işte atom bombasını yaparak bir seferde 35 bin insanın ve bir şehrin, bir şehrin yıkılmasına, yok edilmesi, hayvanlarla, canlılarla beraber yok edilmesine yol açan büyük bir başarı gerçekleştirmişti.
Evet.
Yok edilmesine yol açan büyük bir başarı. Nasıl bir trajik durumsa cümleyi bakabiliyor musunuz?
Evet.
Yok edilmesine yol açan büyük bir başarı. Tam bir trajedi aslında.
Başarı.
Sisyphus'un kaderi gibi Einstein'ın kaderi. Evet, kuantum öyle bir şey. Kuantum atomun içindeki fizikle ilgili aslında. Atomun içindeki. Bu şu demek. Atomun üzerinde moleküler düzeyde başka bir fizik var demek. Bir de güneşten uzak alanlarda geçerli başka bir fizik daha var demek. Üç tane temel büyük fizik kuramımız var bizim. Biri kuantum fiziğinin kuramı, ikincisi klasik mekaniğin kuramı. Yani normal evreni anladığımız, Ay'a uydu gönderdiğimiz, köprüler yaptığımız, işte cihazlar yaptığımız filan. Yani dünyada yaptığımız her şeyin fiziği kısacası bunlar. Bir de uzak galaktik boyutlarda, gezegenler arası boyutlarda ihtiyaç duyduğumuz bir fizik var. O da görelilik fiziği. Görelilik fiziği Einstein tarafından gerçekleştiriliyor ve Einstein katı bir nedenselci, böyle evreni mekanik bir tarzda hayal ediyor. Her şey nedenlerle, domino taşları gibi o ona çarpacak, o ona çarpacak, o ona çarpacak. Etkiler bu şekilde büyük bir etki zinciri oluşarak ortaya bir sonuç ortaya çıkaracak. Mesela biz şimdi geçmişin nedenleriyiz geçmişten. Yani bizim hiçbir özgür irademiz falan yok burada.
Evet.
Olaylar bizi buraya kadar böyle bir nedenler zinciri içindeki bir halkayız biz şimdi ve gelecekteki olayların da nedenleriyiz. Kendimizi çok özgür hissediyoruz değil mi? Bu bir yanılsama. Bu yanılsama insanı çok mutlu ediyor ama. Annem hep şey der, yalan dünya der.
Evet.
Platon da öyle söylerdi. Dünya <laughs> yalandır derdi, idealar gerçek. Ama bu yanılsama üreten bir özgürlüğün içinde Platon, annem ve Einstein arasında bir karar vermemiz gerekiyor. Ya da bunları örtüştürmemiz gerekiyor aslında.
<chuckles>
Evet, kuantum böyle bir fizik.
A, süper.
Orada biraz tuhaf işler var.
Hı.
Klasik fizikten farklı. Kuantumda nedenler yok öyle. Uzaktan etkiler var, hayaletvari etkiler.
Evet.
Böyle inler cinler top oynuyor, Saadettin Teksoy orada maç yönetiyor falan diye düşünürsün mesela. Böyle garip bir yer orası. Onu anlamak çok zor. Einstein bu yüzden çok sinirlenmişti işin açıkçası.
Evet, aslında çok güzel bir tanımda bulundunuz ve çok güzel örneklerle ve hikâyelerle anlattınız. Gerçekten böyle biraz daha doğru bir şekilde öğrenmiş olduk. Çünkü internete kuantum ya da kuantum fiziği, kuantum mekaniği yazdığımızda bir sürü bilgi çıkıyor. Hatta ben ona bilgi kirliliği diyorum aslında. Ama böyle uzman bir kişiden dinleyince çok daha böyle bir şeyleri anlamaya başlıyoruz. Peki, sevgili Şevki Bey.
Bir şey daha ekleyeyim ben buraya.
Evet.
Kuantum kelimesi her yerde artık bir popüler bir şekilde kullanılıyor ve aslında fizikten kaynaklanan bir güvenin pazarlaması yapılıyor.
Tabii, buyurun. Hı hı.
Yani kuantum içinde geçiyorsa mesela kuantum teoloji dediğiniz zaman kuantum sanat, kuantum yaşam, kuantum yaşam koçluğu filan.
Evet.
Şimdi kuantum kelimesi her çağda geçer akçeler vardır mesela. Bazı zamanlarda din, bazı zamanda krallık, bazı zamanda kapital, bazı zamanlarda saygınlık filan. Bu entelektüel camiada da, entelektüel dünyada da kuantum böyle bir referans frame oluşturmuş. Yani referans noktası oluşturmuş. Onu kullandığınızda, ona atıf yaptığınızda, o cümlelerin içinde geçtiğinde hem fena halde entelektüel bir adam ya da kadın gibi görünüyorsunuz, hem de karşıdaki sizden etkileniveriyor. Yani kuantum dedi ya, ne dediğinin farkında mı? Kuantum, yani kuantumla ilgili.
Çok havalı.
Bu tabii ki insanlar bu yüzden çok kullanılıyor ve kötü de kullanılıyor. Hem kullanılıyor hem de kötüye de kullanılıyor.
Evet.
Kötüye kullanılmak bazı yerlerde, bunu üzülerek söylemem lazım, şarlatanlık olarak söyleniyor. Ve bu uluslararası camialarda da öyle özellikle.
Evet.
Özellikle klasik mekanikçi evreni büyük bir makine gibi düşünen ve evrende bu makinenin içinde canlılar da dahil bunun içine, bu makinenin içinde gözlenebilir olmayan hiçbir şey yoktur. Metafizik hiçbir şey yoktur. Burada mucizevi, burada mistik, burada metafizik hiçbir şey yoktur. Burada her şey açık bir şekilde anlaşılabilir, gözlenebilir, ölçülebilir ve geleceği öngörülebilir diyen bir klasik mekanik paradigması var. Yani Einstein'ın da paylaştığı materyalistik, katı materyalistik bir paradigma var.
Hı hı.
Katı materyalistik bakış açısına sahip olanlar dünyanın birçok yerinde, sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de çok daha net mesela bu kuantum fiziğiyle ilgilenmemeyi tercih ediyorlar. Bilim insanları gerçekten, ben ODTÜ'de, danışmanım ODTÜ'deydi.
Evet.
Allah rahmet eylesin, geçen sene vefat etti. Dedi ki Şevki, yani ODTÜ'de kuantum fiziğinin felsefi yorumuyla ilgilenecek kimse kalmadı mı yani?
Allah rahmet eylesin.
Sen Ankara Üniversitesi'nden gelmiş, burada bu konuyla ilgileniyorsun. Hiç kimse yok dedi. Adam bundan çok yakınıyordu. ODTÜ, yani orada en zeki öğrencilerin gittiği bir yerde, orada kuantum fiziği acaba yaşamla ilgili, religion, dinle ilgili, iletişimle ilgili neler söylüyor? Bununla ilgili insanlar merak duymuyorlar. Çünkü şunu söylüyorlar Einstein'dan beri, 1934-1925 Schrödinger'in kedisinden beri kuantum fiziği yanlış, nasıl olsa değiştirilecek filan.
Hı hı. Evet.
Evet, kuantum fiziği yanlış değil, nasıl olsa geliştirildi, değiştirilmedi. Ve işte 1901, 2001, 2021, 120 yıl oldu. 120 yıldır her geçen gün hiçbir teorisi yanlışlanmadı. Parçacıkların tablosunda dahil, standart yorumda her şey neredeyse ispatlanmak üzere. Büyük kısmı ispatlandı. En sonunda biliyorsunuz bu şeyde
Evet.